Arkadaşlar merhaba. Bu video arena ile ilgili öğretici bir video olacak. Şimdi arena gördüğünüz gibi şu kısımda bulunuyor. Buraya tıkladığınızda beş farklı çeşit e, savaş şekli var ya da hani turnuva var diyeyim. Evet, beş farklı çeşit turnuva var burada. Şimdi siz <clears throat> yani bunların hepsi farklı bir lig aslında. Şimdi e, bunu, bu video sadece arena ile ilgili, yani genel bir tanıtım. Bunların hepsini mesela Kristal Ligi'de şampiyon denemesinde, bu arada şampiyon denemesi dediği ya da şampiyon puanı alırken kullanacağınız yer şurası arkadaşlar. Bunu hemen söyleyeyim. Ee, şampiyon denemesi dediği kısım burası. Bunun Türkçe olsa da, yani ayarları Türkçe olsa da burasını bu şekilde yazıyor. Ee, yani aslında bu Trial of the Champion, yani şampiyon denemesi demek. Yani bu, şurası da kristallik demek. Şimdi e, şöyle bunların mesela şu genelde açık, sadece böyle e, mesela yirmi dört saat sonra kapanacakmış. Sonrasında tekrar açılacak. Mesela burası kapandı. yüz saat sonra açılacak. Şimdi mesela burası açıldı. yetmiş iki saat sonra kapanacak. Burası e, uzun sürüyor. Bunun hazırlık aşaması, ilk, işte ilk otuz iki müsabakası, ilk sekiz müsabakası, işte zorlu görevler kısmı falan filan. Bunların hepsini size tek tek, bunlar açıldıkça tek tek anlatacağım. Bunlarla ilgili hepsiyle ilgili video gelecek. Buradakilerden önemli olan şu, <clears throat> bunların genelinde arena bir, bir, bir savaş bileti, yani şuradaki, şuradan aldığınız şu bir savaş biletlerinden kullanıyorsunuz. Bazılarında mesela bir şampiyon, şey, bir arena bileti isterken, birin yani savaş bileti isterken, bazısında mesela iki, bazısında üç, yani buradaki kısımlara göre değişiyor. Fazla, daha fazla harcayabiliyor. Ee, buradaki özellikle şuranın ödülleri çok iyi. Buradan e, herhangi hepsinden e, şu arena fişlerinden, arena fişi diyeyim, bundan kazanıyorsunuz ve burada alışveriş yapıyorsunuz. Burada e, önemli olan kahin küresi ve dilek jetonları, bunları almaya çalışın. Ee, diğerleri dediğim gibi bunların hepsini tek tek açıldığında, bununla ilgili mesela şu an hazırlık aşamasında sezon yirmi beş, e, hepsiyle ilgili tek tek videosu gelecek. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize kolay gelsin.